El mektubul hamsun, 50. mektup ne hakkındadır? Fi mezemmeti dünya eddeniye. Alçak olan dünyanın yerilmesi hakkındadır. Allah Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de baktığınız zaman arkadaşlar la tegurrannekumul hayatüd dünya. Bakın şu alçak olan hayat diyor, bak dikkat edin. Dünya hayatından bahsederken şu alçak olan hayat sizi kandırmasın, aldatmasın diyor. Dünyaya alçak ismini vermiş. Alçak. Dünya çünkü insanları Allah'tan uzaklaştırıyor. Peygamberden, kitaptan, dinden, imandan. Bak kaç tane genç sohbete gelemiyor. Efendim kafeler kurulu, statlar kurulu. Her yerde nefsin arzularına, isteklerine, hevalarına hitap eden ortamlar var değil mi? İnsan nasıl gelecek böyle ortamlara arkadaşlar? Nasıl gelecek? Nasıl Allah'a gidecek? Nasıl peygamber'e yönelecek değil mi? Ama Allah'a, kitaba, Resulullah'a şu asırda, şu fitne döneminde bu kadar pisliğe, harama rağmen yönelenler Allah'ın aslan kullarıdır. Allah'ın mücahit kullarıdır arkadaşlar. Allah'ın bizi o mücahit kullarından eylesin. Bak kime gönderilmiş? İle Seyyidil Mezkûr Ezan Şeyh Ferit Buhari'ye gönderilmiştir. Ekremekumullahu sübhane. Allahu Teala size ihsan etsin. Neyi? Bil hürriyeti, kurtulmayı. Neden kurtulmak? Min rikkiyeti masivah. Kendisinden başkasına esir olmaktan Allah size kurtulmayı, hürriyeti ihsan eylesin. Hürriyet neymiş arkadaşlar? Allah'tan başka bütün sevgilerden kurtulduğun zaman işte hürsün demektir. Öbür türlü nefsin kölesisin, öbür türlü nefsin prangası altındasın demektir. Görüyor musun? Hani özgürlük diyorlar ya, özgür. Haram işlemeye özgürlük diyor. Zina yapacak, alkol içecek, dinsizlik, gavurluk yapacak, ona özgürlük diyor. Özgürlük diyor. İnsan özgürdür elbette. İster diyor dünyada pişer, ister ahirette. Asıl özgürlük neymiş? Allah'tan başka bütün sevgilerden kurtuluyorsun işte bak. Ve cealekum müteveccihen ileyhi sübhane, ve sizi kendisine yönelici eylesin. Amin. Nasıl hem de? Bit tamamı, tamamıyla. Ve meşgufen bihi, ve kendine aşık eylesin. Alet devamı, devamlı olarak. Şimdi namaza başlıyor, bırakıyor. Sohbete geliyor, bırakıyor. Her hafta gelen arkadaş bakıyorsun, başka yerlere gitmiş. Eğlenceler, keyifler, zevkler. Niye gelmedin? Hocam aslında gelebilirdim ama yorgunluk çöktü, şu oldu bu. Allah kendisine devamlı aşık olmamızı istiyor arkadaşlar. Devamlı. Öyle aşkın devamlılığı makbuldür yani. İcabında namahrem kızları sevenleri görüyorsunuz yani. Sevgisine bak, aşkında bir zayıflık göstersin, hemen bir böyle bir mesaj atmasın, bilgi göstermesin, hemen surat asmalar, bilmem sen beni sevmiyor musun, bilmem ondan sonra uzaklaşmalar vesaire değil mi?
Ya sen hakiki dost Allah'ı seviyorsun ya. Allah nasıl sevilir ya? Devamlı sevilir. Devamlı aşık olacaksın ona. Devamlı namaz kılacaksın. Devamlı oruç tutacaksın. Devamlı zekat, devamlı hac. Devamlı kulluk. Devamlı. Devamlı sigara içiyorsun. Devamlı yemek yiyorsun. Devamlı nefes aldığına göre he? Devamlı da Allah'ı zikredeceksin. O hakiki dosttur. O Allah Azze ve Celle hakiki dosttur. Kimse onun gibi seni sevemez. Allah seni yanlışında bırakmaz. Tonlarca günahın, hatan var. Terk ediyor mu seni? Bırakıyor mu seni? Suyunu kestim, rızkını kestim diyor mu? Tonlarca gafletimiz, günahımız oluyor bak. Bırakıyor mu bizi? Huzurundan uzaklaştırıyor mu? Sen nasıl dostsun? Ha? Arkadaşın sana bir yanlış yapsa, bir hata, bir küfür, bir ne bileyim bir tartışma, hemen adamın aleyhinde oluyorsun. Hemen sevgiyi bırakıyorsun, muhabbetini kesiyorsun. İşte hakiki dost Allah'tır arkadaşlar, tamam mı? Tehallakû bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın diyor Efendimiz Aleyhisselam. Tamam mı? Allah settardır. Allah gafurdur, Allah gaffardır, Allah rahmandır. Merhamet sahibi. Sen de merhametli ol. Değil mi? Ama insanlar artık sevgiden uzaklaşmış, merhametten uzaklaşmış, güven azalmış, merhamet azalmış. Görüyorsunuz yani. Herkes birbirini doğrayacak hale gelmiş. Onun için Allah'a aşık olalım. Allah bizi bırakmaz. Devamlı. Kimin hürmetine? Bir hürmet seyyidil beşer, beşer efendisi hürmetine. Öyle efendi ki alel muharreri an zeygil basar, göz kaymasından arındırılmış. Aleyhi ve aleyhi, ona ve ehline esselatu vesselam, salatü vesselam olsun. İ'lem. Evladım bilesin ki diyor. Enne hâze dünya, bilesin ki enne hâze dünya, bu dünya hulvun fi'z-zahir, görünüşte tatlıdır. Ve leha taravetun suriye, onun sahte bir tazeliği vardır. Ve lâkinneha fil hakika, ama o dünya gerçekte nedir diyor Hüseyin? Semmün katilun, öldürücü bir zehirdir. Hani böyle satılıyor ya eskiden bakkallarda böyle elma, dışı böyle tatlı böyle elma şekeri var ya, beklemiş beklemiş düşün. İçi kurtlanmış. Tamam mı? Aa şeker diyorsun, bir ısırıyorsun böyle. İlk önce tatlı falan zannediyorsun. Tatlı geliyor. Sonra içinden çürümüş, kokuşmuş kurt çıkıyor. Ondan sonra bütün miden bulanıyor, tükürüyorsun mesela, değil mi? İşte diyor dünya öldürücü bir zehirdir. Dışı böyle sana süslü gösteriyor, süslü zannediyorsun ve şeker zannediyorsun. Bir ısırıyorsun onu, bir dalıyorsun, ondan sonra zehirleniyorsun. İbadet yapamıyorsun, kulluk yapamıyorsun, medreseye giremiyorsun, namaz kılamıyorsun. Bak zehirleniyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar, Ve meta'un batıl, boş bir avuntudur. Ve leyse fit taalluki vel irtibatı biha. Ona tutulup bağlanmak da yoktur. Ne? Tailun, bir fayda yoktur. Makbuluha mahzulun. Onun makbul gördüğü kimse rezildir. Ve meftunuha mecnunun. O dünyaya tutulan delidir. Ve hükmuha, o dünyanın hükmü hükmün necase. Hükmü necase. Bir necasetin hükmüdür ki, bir pisliğin hükmüdür ki tuliyet bizzeheb, altınla kaplanmış bir necaset gibidir onun hükmü. Altınla kaplanmış, bak bak, Kaddesallahu sirra İmâm-ı Rabbani, Allah'ı bilen, Allah'ı bulan, Allah'a vasıl olan, daha ölmeden Allah'a vasıl olan bir insanın bu mektuplar arkadaşlar. Allah'ın dostunun mektubunu okuyoruz bak. Dünyayı nasıl anlamış? O dünyanın hükmü diyor böyle altınla kaplanmış necaset gibidir yani. Affedersin, anlaşılması için söylüyorum. Heladaki bir pisliği altınla kaplasalar, he? Al bunu sana hediye ettik gezdir deseler, he? Elinde bile tutar mısın ya, affedersin ya? He? Altın tozuyla affedersin. Dünyanın hükmü budur arkadaşlar diyor. Dünyanın hükmü budur. Anla dünyayı diyor yani. Değer verme dünyaya diyor. Sevme dünyayı. Bağlanma dünyaya. Kavuşmak istiyorsan Mevla'ya vur tekmeyi diyor Mahmud Efendi dünyaya. Tamam mı? Vur tekmeyi kardeşim dünyaya. Bu dünya değil mi ki seni namazdan alıkoyan? Bu dünya değil mi ki seni peygamberinden sallallahu uzaklaştıran? Bu dünya değil mi ki seni medreseden, hadis, tefsir, fıkıh, akaid ilimlerinden uzaklaştıran? Bu dünya değil mi ki seni Allah'ın dostlarından uzaklaştıran? He? Bu dünya değil mi ki seni faize bulaştıran, harama, zinaya, alkole, uyuşturucuya bulaştıran? Bu dünya değil mi? Bu dünya sevgisi değil mi kardeşim? O halde terk et diyor dünyayı, terk et. Altınla kaplanmış necaset gibidir. Ve meseluha, dünyanın hali meselü semmin, bir zehirin hali gibidir ki mahludin bir sükker, şekerle karıştırılmış bir zehir gibidir. Aman Allah'ım. Sen onu şeker bal zannediyorsun. Bir içiyorsun, zehirleniyorsun. Paramparçalıyorsun. Ya vel akilu huvellezî, akıllı kişi o kişidir ki la yagterru, aldanmaz neye? Bimithli hâzel meta'il kâsid, böyle alıcısı olmayan bir mala, alıcısı yok. Allah değer vermiyor. Peygamber değer vermiyor. Allah'ın dostları bu dünyaya değer vermiyor. Alıcısı yok bu malın. Sen de bu mala değer verme diyor. Bak satın alma o malı diyor yani. Tamam mı? Ve la yeteallaku, ilgi de göstermez akıllı kimse. Neye? Bimisli hâze şeyil fasid. Böyle bozuk bir şeye. Ve lihâzâ kâlel fukaha. Bu sebeple fakihler demiştir ki lev evsâ bi mâlihi, şayet birisi malını vasiyet etse kime? Lil ukala, akıllı kimselere, fehuve lizzühâd, o mal zahid kişilerindir. Niçin? Li'ennehum yergabûne anid dünya. Çünkü onlar dünyadan yüz çevirmişler. Ve rağbetuhum anha, ve ondan yüz çevirmeleri Tedüllü delalet ediyor. Neye delalet ediyor? Ala kemale aklihim ve fitnetihim. Akıl ve zekalarının tam olduğuna. Şimdi Allah'a, kitaba, peygambere, namaza yönelene bakıyorsun, ne diyorlar? Aklını kaybetmiş, delirmiş. Her gün namaz kılıyor bilmem ne. Bir tanesi sohbete geliyordu. Çocuk İslam'a yönelmişti. Medreseye yönelmiş. Babası beni aradı. Ya hocam dedi, bu gece gündüz namaz kılıyor dedi ya. Delirdi mi bu çocuk dedi ya. Kardeşim sen delirmişsin ya. O çocuk namaz kılarak insan deli değil veli olur kardeşim. Ya bak, akıllı kimse ve zekasına kadar yüksek ki ahirete yöneliyor. Ve ziyadetu ala zalik. Bundan fazlası itnabın sözü uzatmaktır. Ve bakiyetül meram. Son arzum enne Şeyh Zekeriya, Şeyh Zekeriya mübtelin, üzüntülü, tasalıdır. Ne sebebiyle? Bir mensibi, evet, bir mensibi iştiya fil haraç, haraç toplama görevi sebebiyle ne zamanda? Fi hadessin, bu yaşında. Ve ennehu ma'a vücudi hâzel ibtila, ve o bu üzüntüsüne rağmen daima korkuyor. Neden? Minel muhasebetil acile, dünyadaki hesaptan. Elleti hiye, öyle hesap ki fi gayeti sühule, son derece kolaydır. Neye göre? Bin nisbeti ilel muhasebetil acili. Ahiretteki hesaba göre dünyadaki hesap çok kolaydır diyor. O ki diyor dünyadaki hesaptan bile korkuyor diyor. Ve yara, görüyor ne olarak? Vesikatul uzma, en büyük güvencesi olarak neredeki fi alemil esbab, sebepler alemindeki neyi? Teveccüheküm eşşerife, sizin kıymetli ilginizi görüyor diyor. Ve yercu, umuyor ey yekûne olmasını kevnuhu min hademetil atebetil aliye, bu yüksek eşiğin, bu kapının hizmetçilerinden olduğunun ne olmasını zahiren belirtilmiş olması nerede? Fi divanil cedide izan, yeni divanda da, yani ma'lumen inde erbabiha, yani divan ehlinin de bilmesini istiyor. Şiir. Ela a'tini kalben, bana bir gönül ver de tera min cesaretil usudi, aslanların cesaretini gör diyor. Bana bir gönül ver de aslanların cesaretini gör. Ve in elfeyteni kablu, her ne kadar bundan önce beni bulsan görsen de ne olarak? Sa'leben, bir tilki olarak. Yani ben daha önce tilkiydim ama sen bana bir gönül ver ki diyor. Öyle bir gönül olsun ki aslanların cesaretini gör diyor yani bak. Tamam mı? Allah'tan gönül istiyor. Allah'ım bize öyle bir gönül ver ki zatına aşık olsun. Öyle bir gönül ver ki Allah'ım medreseye, İslami ilimlere sevdalı olsun. Öyle bir gönül ver ki ya Rabbi Gazze'nin selameti, Doğu Türkistan'ın kurtuluşu için çalışsın. Şu haramlara düşen, ateist, deist olan, birçok günah bataklığına düşen gençleri tutacak gönül ver, tutacak el ver ya Rabbi diye aslanlar gibi dua edelim. Yesserallahu sübhaneh. Allahu Teala nasip eylesin.
Neyi? Ed-devlete suriyete vel maneviye. Suri ve manevi devleti kimin hürmetine? Bi hürmetin nebil ümmi, ümmi nebinin ve alil emcad ve onun yüce ehlinin hürmetine. Aleyhi ve aleyhim, ona ve ehline olsun. Es-salat ve selam. Salat ve selam olsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, İmam Rabbani Hazretlerimizden razı ol. Şefaatine nail eyle, himmetine teveccühüne bizleri mazhar kıl Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Dünyayı hükmen terk etmeyi, dünyayı sevmemeyi, aynı İmam Rabbani Hazretleri'nin anlattığı gibi anlamayı ve ahirete yönelmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Bizi senden başka olan tüm sevginin, masivanın esaretlerinden kurtar. Zat-ı Pak-ı Sübhane'ne aşık eyle Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.